Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün size PES 2014'te nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. İlk önce uTorrent'e ihtiyacınız var. uTorrent indirdikten sonra torrent oyun indire geliyoruz. Buradan PES yazıyoruz. PES yazdıktan sonra yani PES 2014'e giriyoruz. Sonra burada yeşil beyaz torrent indir var. Burada ona tıklıyoruz. Ben size o torrent in ve şeyin linkini vereceğim. Bu sayfanın linkini vereceğim. Daemon Tools'la falan hiç ihtiyacımız yok. Kurulumunu da göstereceğim size. WinRAR'dan oluyor. Bunu araştırdım. Evet, buraya bastığımızda böyle şuraya geri gelelim. Evet, buraya böyle bir yer gelecek. Ben bunu iptal edeyim. İşte buraya tıklıyorsunuz. Sonra uTorrent açılıyor. Tamam'a bastığımızda yüklemeye başlıyor. Ben yarım saat yok 10-15 dakika önce yüklemeye başladım. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Bana abone olursanız çok sevinirim. PES 2014'te nasıl çalım atacağınızı, taktikleri göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu video kısa oldu ama yani kısa olması bence daha da iyi. İyi günler.